Günaydın arkadaşlar. Bugün sizinle Bozpay'a gidiyoruz. Yani Bostan Pazarı, buranın sosyete pazarı diyebilirim. Uzun zamandır gitmiyordum. Gitmişken size de göstermek istedim. Çünkü böyle bir içerik benden istendiğini hatırlıyorum. Bostan Pazarı'nı çekmemi istemiştiniz. Zaten İzmir'de olanlar biliyordur. Eğer İzmir'de de değilseniz veya İzmir'de olup da hiç daha gelmediyseniz de size küçük bir böyle kesit, yani küçük, yani aslında günlük bir vlog. Ama Bozpay'a giderek başlayacağız. Yani kahvaltı falan yapacağım. Bozpay'a gideceğim. Akşam bir daha Bozpay'a gideceğiz. <laughs> Şimdi Barış'la gidiyorum. Akşam Kaan'ı alıp da gideceğiz. Öyle yani arkadaşlar, birazcık koşturmaca. Kolyelerim yeni bu arada, Pull&Bear'dan aldım. Bitmediyse linkini koyarım. Kahvaltımı yapıp çıkacağım. Bir kargoya uğrayacağım. Sonra hemen Bozpay'a gideceğiz. Görüşürüz. Yok ben de harcayacağımdan değil de.
Ben bir şort alırım, bir üst alırım yeter. 70-70 desen 140.
Evet arkadaşlar, şimdi pazara geldik biz. Barış kankimle. Ezilmeyelim de. Kalabalıkta umarım kamerayı çıkartabilirim ya.
O kadar kalabalık değildir belki ya.
Valla teyzeler sabahın 6'sında kalkıp geliyordur Barış buraya.
Evet.
Teyzelerden bir şey kaçmaz. Şimdi tramvay nasıl kalabalıktır. Evet. Şimdi buradan şu aradan gireceğiz. Gözlemeci teyzeler gelmiş. Güzel güzel koktu. Abi bir dakika, buradan giriş.
Buradan giriyoruz.
Ha doğru, tamam. Gözüm görmüyor ki. Sarhoş. Kamerayı görünce indirim yaparlar mı acaba? <laughs>
Ha, yaparlar belki.
Bunlar güzel. Çakmaların dünyası. Tight'lar var burada. Bak bir tane Nike Pro <laughs> kestim vallahi aynen. Şunu buldum. Aa, bunlar ne kadar Barış?
Bunlar falan. Bunlar 60-70 herhalde.
Güzel.
Aynen güzel.
Güzel. Başka ne beğendin? <laughs> Şunu.
ACDC fena değil.
Göz şöyle.
Ne bileyim ya. Sen biliyorsun.
Nasıl sence?
Tamam, ben gene söylerim canım.
Direkt şey değil mi böyle?
Tam yazlık. Ben bunu alacağım.
Evet, bir alışveriş daha yapalım. Şu efsane.
Yumuşak.
Aslında bak arkadaşlar, şu an ecel terleri döküyoruz. Çok sıcak. Ama nasıl terledik değil mi Barış? <laughs> Sıcak. Deli gibi sıcak yani.
Abi Nike'ları gösterseydin keşke.
Nike'lar neredeydi?
Arkada kaldı.
He, artık geçti orası. Çorap aldım. Sebze kısmından şimdi çıkıyoruz. Annem marul maydanoz istemişti. Onları da aldım ben. Valla Barış pek de bir şey bulamadı.
Ben bulamadım.
Elini kolunu sallaya sallaya çıkıyor buradan.
Benim için güzel bir alışveriş oldu. Param cebimde kaldı.
<laughs> Gene benim için kötü bir alışveriş oldu. <laughs> Bakalım akşam neler bulacağız. Güzel. Bakalım Kaan abin neler alacak akşam. Kopyu.
Ağzıma yeni bir şey.
Ne geliyor ağzına?
Tam karamel geliyor.
Tam karamel macchiato çünkü.
Tam da karamelin tamam geliyor yani. İçine karışmamış yani.
Evet, karışmamış. Şimdi arkadaşlar Bospa'dan aldıklarımı göstereceğim size. Şu üstü 40 liraya aldım. Bir sürü böyle crop vardı. Çok güzel ama <laughs> birden bütün paramı harcamak istemedim. Sonra yine bakacağım. Yeşil rengi falan çok hoşuma gitti. Yazın boncuk kolye takmaya bayılıyorum. Şöyle gözlü bir kolye aldım. Bunun aslında böyle hani mavi gözlü olanları daha çok hoşuma gidiyor ama bulmuşken böyle aldım. Bel zinciri böyle bir şey. Deniz kabukları var. Şu ortasında da bir tane taş varmış. Şu yanda yıldızı var. En beğendiğim tabii ki bu oldu arkadaşlar. Sırf sırt dekoltesi için aldım. Önden normal böyle. Ve kumaşı da çok hoşuma gitti. Baya baya Zara ürünü gibi falan duruyor yani. Bospa Round 2 arkadaşlar. Bospa kombini. Hazırım. Çıkıyoruz ve yeniden Bospa'da görüşeceğiz.
5 lira tökezlesem.
Bu arada sabaha göre daha az kalabalık şu an. Ay çok açmışım. Evet, yanımda Kaan Akgör var. Sabah kardeşim vardı, şimdi sen varsın ya. Bu ne böyle?
Onunla da çekim yaptınız mı?
Yaptık. Barış beni çekti, ben onu çektim. Baya çocuk.
Vay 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 vay. Dur önümüze abi sen onu çekerken mısırcıya girme de.
Tabii canım. Tamam, aynen. Bak burada da çorap.
Orada da çorapçı var.
Burada da aynı tarifi uygulayayım mı?
Yap bakalım.
Ya tutmazsa gider yine oradan.
Bence tutmaz bu arada. <laughs> Neyse dur bakalım, bakınıyoruz.
Günaydın. <laughs> Yine vlogluyorum. Sabah şekerimiz.
Ha, tabii şimdi şey, keyfi yerinde ya ondan.
Allah süper ya.
Bana da diyor ki babacığızın arıyor al diyor.
Şuna bakın. Mıhlamamız da var arkadaşlar. Efendim?
Paşam ne haber? İyi valla.
Siz sıkışın şöyle, Buse şuraya anca sığar. Şimdi herkesi gitti tabağını Barış'ın.
Barış çok şey...
Şöyle Barış'la bir fotoğrafımız olmasın mı? Barış bak.
<laughs>
Dur Barış, bir tane daha vereyim.
Aynen.
Evet, olmasın mı?
Ha, siz de olsun hadi.
Evet.
<laughs>
Herkes çocukları paylaştı. Benim oğlum yok, onun kızı yok.
Selam dostlar. Anne neden çekildin? Mağbahçe'ye gidiyoruz ama anneme eve atacağız. Biz babamla baba kız geziyoruz.
Beni eve bırakacaklar, götürmüyorlar bunlar. Baba kız keyif yapacaklarmış.
Daha doğrusu babamla kahve keyfi yapacağız. Sonra ben bir tur yapacağım. Size turlatacağım. <laughs> Size de bir tur attıracağım yani.
Ben de temizlik yapacağım evde.
Rom bekliyor çünkü. Hava da bir sıcak. Yarın da Sağcak'a gidiyoruz. Orayı da vloglayabilirim yeniden. Bakalım. Askeri kampa gideceğiz. Teyzemler geliyor falan. Güzel geçecek yani.
Şurada bizim şey anahtarımız yok muydu hayatım?
Bospa'dan aldığım tişörtü giydim yine.
Ha şu.
And bring the bottle tonight. Red wine to rewind all our memories, right? It's just a matter of time before your cheeks turn into peaches and the stars realign. Another glass of wine to find the diamonds in your eyes, darling. Another glass of wine, you know it's time. 3, 2, 1. We're counting shooting stars on the side of my bed, and now your lips tattooed on the side of my neck. Another glass won't kill you, right? Gladly she replies, you got me running circles inside of my head. Now we're doing everything that I wish you had said. Another glass won't kill you, right? Gladly she replies like. And in the morning you awake to a happy sunny day, and you happen to lay right here with me. If history repeats. 3, 2, 1. Okay. We're counting shooting stars on the side of my bed, and now your lips tattooed on the side of my neck. Another glass won't kill you, right? Gladly she replies, you got me running circles inside of my head.
Al yap bakalım, çekiyor şu an.
Hemen gözlüğümü takayım. Saçlarımı da Evet. Evet arkadaşlar, Buse Öztürk kanalına hoş geldiniz.
Ama şu an karanlık çıkıyoruz. Şuradan çekmem lazım.
Oradan mı çekmem lazım? Ama bu sabah oturuyorum ya. Arkadaşlar ben oturuyorum. Centilmen bir erkek olarak bu sabah yer vermedim.
Hadi sen açılış yap bakalım. Kanal sende bugün.
Ha ben de mi bu sabah?
Bugün sen vlogluyorsun Barış. Ben de rahatlamış olurum.
Burada şu an bekliyoruz. Burada çok sıra var.
Ama bir merhaba de arkadaşlar, ben Barış falan de yani.
Şöyle. Onu söyledim ya, beni tanımıyorlar bu sabah.
Tanıyorlardır artık seni.
Arkadaşlar ben Barış. Yani bilmeyenler için Kaan'ın kardeşiyim.
Bugün neredeyiz onu söyle, ondan bahset.
Bugün Özdere'deyiz arkadaşlar.
Özdere nerede?
Özdere neredeyiz bu sabah?
Gümüldür.
Evet, Gümüldür'deymişiz arkadaşlar. Bugün deniz, voleybol, akmaca.
Aynen. Deniz akmaca, voleybol, basketbol, Amerikan futbolu ne varsa.
Abi sabah. Bakalım.
Şu dışarıdan itibaren sıra vardı. Biz böyle gölgede oturduk. Annemler bekliyor. Kaan abin gelemedi.
Abim yavaş biraz.
Selam Kaan Akgöl.
Ben de diyorum durduk yere 2 saattir yanımda duruyor. Niye bir anda selam Kaan diyorsun?
Ha, evet, kameralara selam ver.
Selam selam merhaba.
Şu an gözükmüyorsun. <laughs>
Şu an aynen. Şu an biraz indirirsen aynen şu an göster. Dur tutmuyorum ama şu an.
Şuradan tutman lazım.
Aynen şuradan tutmamız lazım. Ah. Şu an gözüküyor zaten değil mi? Bak, saçıma başıma da hiç bakmadım. Direkt beni çekmeye başlamışsın ha. Şuna bak. Allah saç baş bakmış. Evet arkadaşlar bugün neredeyiz?
Bunu Barış'la yaptık ya.
Yap. Vay be.
Sen orada sohbet ederken,
Demek. Kim nerede sohbet ederken ya?
sen orada sırada sohbet ederken biz açılış yaptık.
Al işte. Al işte. <laughs> Evet bugün Özdere'deyiz. Basket oynayacağız. <laughs> Bunu bu kadar düşünmem peki. Yani 3 saat falan bunu düşün.
<laughs> Ya ben acıktım, yemek yiyelim diyorum ya.
Ne diyeceğim ne diyeceğim diye. Evet birazdan yemek yemeye gidiyoruz. Sonrasında bir daha bir deniz faslı.
Niye böyle?
Bir daha deniz faslı. Ondan sonrasında basketbol, voleybol, Amerikan futbolu,
Bütün sporları döneceğiz bugün galiba.
belki tenis, ne varsa getirdin mi?
Ben tenis eteği de getirdim hep. O dün giydim ya.
Ha. Evet. Artık ne varsa pataküte tokatlamayı düşünüyoruz. Yeter herhalde şimdilik bu kadar.
Ama bir yemek.
Evet şimdi birazdan yemek yiyeceğiz. Ben seçimimi pideden yana kullanmayı düşünüyorum.
Pidemiz yok mu?
Bakalım. O aşamayı da çekeriz büyük ihtimal.
Pizzası kötüydü ama bir fries'ımız yok mu ya?
Fries değil de yani patates kızartmamız var.
Benim canım fries çekiyor ya.
Bir patates kızartmamız var bence. O zaman tamam, ben zaten açıyı iyice kaybettim.
Evet.
Bayağı aşağıdan çekmeye başladım. Hadi bakalım. Görüşürüz.
Evet, o aldığım gömleği giydim arkadaşlar. Afiyet olsun.
Başarılı.
Ne yiyorsun anlat bakalım. Tavuk pirzola.
Şey olarak atıştırmalık ön hazırlık olarak
Ara sıcak. Öyle mi Barış?
araçlık olarak öyle güzel.
Öyle öyle.
Biz de pide söyledik, bakalım bekliyoruz.
Birazdan da pide gelecek değil.
Ana yemek pide.
Hiç uyarmıyorsun bizi Barış ya.
Benim kardeşim.
Çok heyecanlı.
Al bakalım hadi. Sen de ye madem.
Yiyeceğim ya.
Bu hareketinden dolayı sana pide.
Çok heyecanlı.
Pideyle, seni pideyle ödüllendiriyorum.
Bu biber de aldım.
Sıcaktır ilk başta ama dikkat et.
Evet.
Sıcak bu arada güzel.
Değil mi?
Güzel bir şey tuz etmiyor mu?
Oo.
Hayır. Niye soğan yemiyorsun? Manitan mı var?
Tuz var.
Kayıtta mıyız?
Kaan Akgöl kadar gıcık bir insan görmedim. Videonun sonuna geldim. Hala hayatımda gördüğüm en gıcık insan Kaan Akgöl.
<laughs> Gıcık değil, kız kız.
Yani kız aynı şey.
Beddua mı ettin? Üzerine koyarak.
Benim künefem nerede ya?
Ha, onu unutma, senin künefen var.
Biliyorum.
Ya bir patates iyi olurdu ya.
Hayır. Fries mi? Bundan sonra da tatlı aşaması var.
Ne tatlı?
Ev 4 mü dedi? Değil mi?
Ola.
Tatlı mı? Dondurma.
Sonra biraz benim kameraya benziyor ya.
Şimdi saat 5 oldu arkadaşlar. Ne demek? Basket sahaları demek.
Aynen öyle. Basket, voleybol, Amerikan futbolu fark etmiyor. Hepsini yanımıza aldık.
<laughs> Nasıl bir konuşma şekli ya? Evet, burada alandayız.
Buradayız.
<laughs> Buradayız. Alandayız. Link bırakıldı.
Loving you isn't hard to do. I said loving you isn't hard to do. When I see you all the way from across the room, and I'm fond of you. He's in my eyes, but still these thoughts.
Arkadaşlar şimdi akşam yemeği yiyoruz. Urfa söyledim. Şöyle.
Selam dostlar. Kameramı evde unuttuğum için telefondan devam ediyoruz. Üçümüzün de siyah giyinmesi.
Aa evet, bu akşam siyah.
Three Musketeers.
Siyah dostluğu yapmışız. Man in Black.
We're black and white baby.
Man in Black.
Kale içi online. Barış, selam versene fanlarına.
Neydi ya iş
Şimdi kahve içecek bir yerler arıyoruz. Yani nereye gidiyoruz bilmiyorum.
Yani orayı bulabilirsek iyi ya. Şu sağda olabilir, ileride sağda olabilir.
Valla sana güveniyorum şu an, ben bilmiyorum zaten.
Ya ben pek kendime güven zaten ben gözükmüyorum şu an kamera.
Ya benim kolum bu kadar <laughs> kalkıyor. Kalkıyor.
İleride sağda olması lazım. Trust the process baby. Trust me. Let's go.
Evet, dondurma alacağız şimdi. Copyright yiyeceğim ya. Tupac'tan aç bakalım bir şeyler.
Tupac. Yavrum neredesin?
Sen saçını yapmadan mı çıktın?
Yapmadım. Baktım şöyle bir. Baktım şöyle bir. Şöyle yaptım.
Bir Kaan Akyol nasıl saçını yapmaz ya?
Şöyle yaptım. Şöyle yaptım, çıktım.
Day and night.
Öyle hissettim.
Ben kap istedim. Ya Barış. Teşekkür ederim.
Sen sor Barış. Benimki Oreo mu bir de Nutella mı?
Umarım güzeldir ha.
Oreo Nutella. Yok.
Bu mu bu mu?
Bu.
<laughs>
Merhaba, hoş bulduk. Aynen işte.
Evet.
Ha, oradan mı? İki viski sour.
Gece sonu herkes yorgun, uykusu var. Nasılsın Barış?
Harika.
Dağıtacağım bunları. Kapı ayıp. Hadi aşkım giyin.
Kahvaltı hazırlıkları.
Giyin giyin. Girmeyeceğim. Giyin.
Bugün denize gitmeyeceğiz arkadaşlar. Sığacık'ta takılacağız. Ay saçıma ne olmuş?
Geldi.
Ama Sığacık'ta takılmadan önce Kaanlarla spor yapacağız burada.
Geldi.
Yumurta benden arkadaşlar. Sade yaptım şöyle. Kırmızı toz biberli. Simitlerimiz var burada. Sofrayı da ben hazırladım. Her şey benden bugün.
Biz de yiyeceğiz inşallah.
Size de yemesi düşüyor. Şimdi 2 dakikada biter bunlar zaten. Look who is here.
Yine hiç beklemiyordum ya. Yine hiç beklemediğim bir anda kameraya alındım ya.
Yine.
Çok paspalım ya. Tamam hadi gidelim.
Okey, devam ediyorduk da neyse.
Evet.
Bugün kameramanım Barış Akgöl.
What's that? I'm here. I'm walking here.
Kombinim Trendyol Lila. Şortum Defacto. Vans.
Kombinim bit pazarı. Bunu da geçen çöpte buldum. <laughs>
Okey. Sadece elimde çöp yok. Çöp atacağım.
La yolun ortasında ne yapıyorum gözünü seveyim ya. Furkale için dolaşmışlar.
Ama sonra Sherlock akmışlar. Evet, şimdi kale içine...
Dün akşam gittiğimiz mekanı tabii sen çekmedin değil mi?
Bu arada buranın pazarı varmış. Pazar. <laughs>
Dün akşam gittiğimiz yeri çekmedin değil mi?
Aa, çek ya, birazcık çektim telefonla.
Onu mesela vloguna koysam var ya patlar.
Bir şey diyeceğim, onu bence gündüz de bir çekmek lazım ya. Yani bir dahakine ben oraya gideceğim. Artık benim mekanım orası.
Yolun ortasında yürüdüğünün farkındasın değil mi?
Evet.
Ha, arkadan mesela araba gelip sana vursa güzel bir içerik çıkar.
<laughs> Artık şey full izlenir yani.
Şey. Evet arkadaşlar.
1 milyon abone şey.
Aynen. 1 milyon aboneye özel arabaya çarptım. Ya araba sana değil yani.
Aynen sizin için.
Sen arabaya çarptın. Giden arabaya çarptım.
Giden arabaya nasıl çarpıyorum oynat bakalım.
Justifying the solace when I want you to be mine. The king of overthinking sure doesn't wanna think anymore. I want to believe that I would take you home. Loving you isn't hard to do. I said
Sen de göster bak. Bu da güzel. Seninki bir tık daha koyuluk var.
İşte ten rengimize uyumlu diyelim o zaman.
Barış bize su ısmarla. Laz böreği. Sadece Lazlar yer.
Na şu beyaz Lodge'de var mıdır Lodge?
Az önce boş şiş dedi, şimdi sen mi vuracaksın?
Kaç?
822. 823.
Evet. <laughs> Oha. 3000 olmadı.
Rekoru mu kırıyor? Rekoru mu kırıyor?
2900
Yok, kırılmadı herhalde.
Rekoru mu kırıyor?
2943.
943. Rekor 2956 mı?
Evet, nasıl kıramazsın ya?
Evet, 53.
13. 13 puanla rekoru kaçırdım. Omzum da büyük ihtimal sakatlandı zaten. Geçmiş olsun.
Zaten makine yerinden oynadı.
Barış 823, abisi Kaan King Akgör'de 2948 mi?
43.
46. 3 mü?
46 mı?
Böyle bir şey. Hala öyle o kadar yemişiz.
Ya <laughs> kamerada yapma bari.
Vallahi bari kamerada yapma be adam ya.
<laughs> Bizde yavaştan dönüş yolları gözüküyor arkadaşlar.
Barış oğlum kırıyordun lan az kalsın şeyi. Hey yo, evet yavaştan dönüyoruz arkadaşlar.
O zaman burada bitirelim mi vlogu, ne dersin?
Abi bak Luna Park'ı gösterdim sadece.
Birlikte kapanış yapalım. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz
Evet. Beğenin videoyu.
Beğendiyseniz.
beğenip
Ha, bu videoyu beğendiyseniz şuradan beğene tıklayabilirsiniz. Buradan beğenmeye tıklayın. <laughs> Beğenmediyseniz de beğenmeye tıklayın.
abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, tamam dur, güzel bir kapanış yapalım. Evet dostlar. Bu videoyu beğendiyseniz Evet dostlar, bu videoyu beğendiyseniz beğen. Buraları kesersin. Evet dostlar, bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, paylaşmayı, abone olmayı ve ne kaldı başka?
Yok. Ve Instagram.
Ha, ve Buse Öztürk Instagram kanalını, pardon Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın.
Aşağı koyuyoruz zaten kanalını.
Let's go.
See you guys.
See ya.